Aslında herkesin çok merak ettiği HPV virüsünü konuşacağız. HPV'nin neden olduğu sağlık sorunları nelerdir?
Ya HPV bizim çok önemsediğimiz bir konu. Maalesef yurt dışında çok eradike edilmiş, artık ortadan kaldırılmış ama bizim toplumumuzda da çok sık gözüken bir hastalık ve onunla ilgili hastalıklar çok tatsız. Ne mesela rahim ağzı kanseri bunlardan bir tanesi. HPV bir virüs aslında, cinsel yolla bulaşan bir virüs. Cinsel yolla bulaşmasının ötesinde çok latent, sessiz kalan bir virüs. Dolayısıyla tespiti biz çok basit bir vajinal simirle, servikovajinal simir dediğimiz rahim ağzından bir sürüntü örneği alıyoruz. Ve onunla hem simir çalışması yapıyoruz, yani hücre değişikliklerini tespit ediyoruz. Hem de o sürüntüden aynı seansta bir HPV virüs taraması yapıyoruz. Dolayısıyla hastaya hem HPV virüsü riskli olan grup virüsler var mı yok mu onu söyleyebiliyoruz. Hem de aynı seansta bunun hücre değişikliği yarattığı hasarı hastaya anlatabiliyoruz.